Merhabalar dostlar. Bugün 8 Haziran 2022. Bu yayını ben 3 gün için yapıyorum. 6 Haziran, 7 Haziran ve bugün 8 Haziran için. Çünkü paylaşmamı istiyorlar bu olumlamaları her gün için ne yapabiliriz? Özellikle bu 21 Haziran'a kadar olan işte travma temizliğinden bahsettik. Ezber Bozan TV'de yaptığımız yayın 6-6 günü. Oradan da takip edebilir, dinleyebilirsiniz neler söylediğimizi. Ama kısa bir özet geçecek olursak 6-6 biliyorsunuz ki üçlü bir 6. Yani 3 tane 6 var. 6 Haziran 6, 6. ay ve 2022 bir 6 yılı tamamlanıştan bir önceki yıl olarak, zaman olarak geçiyor ve bugünün adı Mavi Ritmik Fırtına Günü'ydü. Zamanın kanunu bilgilerine göre. Ve Mavi Ritmik Fırtına Günü'nde biz ateş ve ışık ile inisiye olmayı, işte saf öz varlığımızın bir ışıktan bir hale dönüşeceğini, korkuyu ve egoyu atacağımızı, bu ateşte yanıp kül olacağını söylemiştik. Ve özellikle fırtına gününde işte şimşekler bir şekilde yolumuzu aydınlatıyor. Korku olmamalı, tam güç yürümeye devam etmeliyiz demiştik. Bir şekilde zamanı da incelemiştik. O yayını lütfen dinleyin. Böylece daha kolay anlayabiliriz. Daha derinlemesine anlayabiliriz. Ama şunu da söylemem lazım. Mavi ritmik fırtına aslında bir elektromanyetik fırtına. Transmutasyon sağlayan bir dönüştürücü fırtına. Aynı zamanda dönüştürürken koruyor, sadece korkuya yer yok bu dönüştürme sırasında ve mümkün olduğunca nötr düşünce. Dengemizi çünkü kaybetmek kolay, onun için nötr düşüncede kalmamız gerekiyor. Bu çok önemli. Ve biliyorsunuz biz artık kristal aya girdik. 12. ay 30 Mayıs'ta başladı ve enerji akışı kristal ayda daha da hızlanıyor. O yüzden de bu dikey bağlantıya dikkat edelim demiştik. Bir şekilde 7 Haziran takip eden günde de sarı rezonant güneş, yani güneş aydınlanıyor. Biz sosyal bir enerjide geçiriyorduk 6-6'yı. 7-7'de de sosyal bir enerji tabii ama birazcık daha o enerjiyi kendi özümüze odaklayarak, biraz daha ketumiyet devreye alarak, yani bir diyelim ki toplumdasınız, konuşuyorsunuz, karşıdaki size bir şey anlatıyor, başının ağrıdığını mesela söylüyor. Ah, benim de başım ağrıyor değil, evet dinliyorum seni, senin de başın ağrıyor. Yani senin başın ağrıyor, anladım. Empati kuruyorum, sana güzel şeyler söylüyorum kendini iyi hissetmen için. Ama benim de başım ağrıyor demiyoruz. Yani ben, kendim gibi cümleler kurmuyoruz. Birazcık daha gözlemci olmamız gereken güneş gibi olan bir yer. Çünkü rezonansa giremiyoruz kendimizden bahsedersek. Böyle bir şey var. Şimdi olumlamaları da okuyacağım ama 8 Haziran'a gelelim bugün. Bugün Kırmızı Galaktik Ejderha. Bugün de gerçekten sert bir gün. Yani birazcık o yüzden frekansı yumuşatmaya mümkün olduğunca özen gösterelim. 6 Haziran 2022 çift tor çekici olan bir gündü. Bunu söylemiştik. Bu özellikle Benjamin Bernstein'i takip ederseniz onun kullandığı bir terminoloji. Çok beğendiğim bir astrolog. Şöyle bir şey hissettiriyor. Eğer sen hazırsan, elini uzatırsan sana çekiç gelir ve senin hazır olman sayesinde sen güçlü ve becerikli ve başarılı olabilirsin. Aslında bu ayın 21'ine kadar böyle devam edecek. Çünkü biz bu dönemde travmalarımızı temizliyoruz. Karma yüklerimizi mümkün olduğu kadar hafifletmeye çalışıyoruz. Onun için olumlamalarda söyleyebilirsiniz bunları. Üzerinde düşünün daha çok. Hani bunu böyle bir ezberleyip söylemek ya da işte okuyarak bunu söylemek değil, gerçekten üzerinde düşünmeniz içindir bunlar. Affirmation dediğimiz aslında olumlama diye çeviriyorlar ama bu düşünmeyi tetikleyen, düşünmeyi size sevk eden bir şey. O yüzden bunları okuyayım size şu anda. 6 Haziran 2022 için, yani mavi ritmik fırtına için olan affirmation şöyle. Dengeleyici enerjiyi harekete geçirmek için hazırlanıyorum. Kendini yenileme matrixini eşitliğin ritmik frekansı ile mühürlüyorum. İkiye katladığım gücümle kendime rehberlik ediyorum. Çok güzel değil mi? Burada size yakın gelen kelimeleri iyice odaklanın. Yani size hangisi yakın geldi? Eşitlik mi? İşte mühürlemek mi? Kendine rehberlik etmek mi? Dengeleyici bir enerji mi? Bunlar hangisi size yakın gelirse oradan çünkü ilham alacaksınız ve oradan devam edeceksiniz. 7 Haziran Sarı Rezonant Güneş, onun affirmation'ını okuyorum şu anda. İlham verici hayatı aydınlatmak için aracı oluyorum. Salınan bir uyumlayıcı frekans ile evrensel ateş matrixini mühürlüyorum. Özgür iradenin gücü bana rehberlik ederken ben bir galaktik aktivasyon portalı oluyorum.
Evet, bu da bizim 7 Haziran için olan benim mesela bir galaktik aktivasyon portalı olmak fikri çok hoşuma gitti. Çünkü dikey hattını kurmak, bir L hattı diyoruz ona, dikey ve yatay bağlantı. Yukarıki boyutlardan, yüksek boyutlardan enerjiyi çekip aşağı indirip L hattının yatay bacağıyla da diğer insanlara ve insanlığa o enerjinin aktarılması. <clears throat> Çok özür dilerim, frekans inerken bazen böyle boğazım şey olabiliyor, gıcık gibi. Özür diliyorum. Bunun için kendinizin gerçekten hazır olması gerekiyor bunu yapabilmek için. Evet, 8 Haziran'a gelecek olursak, 8 Haziran Kırmızı Galaktik Ejderha, biraz sert bir gün dedik. Ama o sert günü biraz bir anne frekansı gibi düşünelim. Kendimizi bir anne gibi düşünüp, kadın ya da erkek fark etmez, bir varoluşu var ettiğinizi düşünün böyle bir günde. Çünkü sert bir günü bir şey meydana getirerek ancak yumuşatabilirsiniz. Yoksa o enerji sizi çarpar, yerle bir eder. Bunu okumak istiyorum şimdi, affirmation'ı 8 Haziran için. Varoluşu beslemek için uyumlanıyorum. Galaktik bütünlüğün frekansı ile doğum ile gelenleri koruyorum. Hayatın gücü bana rehberlik ediyor. Evet, burada acaba neyi sevdiniz? Bunu yazabilirsiniz. Bana da yazabilirsiniz. Bu yayının altına da yorum olarak yazabilirsiniz. Ama şöyle bir şey düşünün. Biz şu anda sanki ani bir yolculuğa çıkacakmış gibi kendimizi hissedelim. Yolculuk nereye diyecek olursanız kendimize ama daha yüksekte bir boyuttaki kendimize. Eğer hazırsanız kolayca bu seyahate çıkarsınız. İşte sade bir sırt çantasıyla yaşayabilecek kadar işte özünüze güven kazandıysanız rahatsınızdır. Az eşyayla. Çünkü az eşyayla yetinmek aslında karmaların azaltılması demek. Mesela çok büyük şeyler görüyorum mesela seyahat ettiğim zaman, büyük bavullar, büyük çantalar, içine hiç kullanmayacağınız belki eşyaları ya lazım olursa düşüncesiyle doldurduğunuz zaman aslında bir sürü karma taşıyorsunuz yanınızda, hiç kullanmayacaksınız. Özünüze dönüp saf olduğunuzda çok az eşyanın size yeteceğini çok kolaylıkla görüyorsunuz ve her zaman her şeye hazır hale gelecek şekilde kendinize güven hissediyorsunuz, kazanıyorsunuz. Yani 3 günlük seyahat için 10 çift ayakkabıyı nereye koyayım diye düşünmüyorsunuz o zaman. Böyle bir arınmak diyelim ki. Çok önemli bu arınmak. Çünkü neydi 6-6'nın, mavi ritmik fırtınanın bize söylediği Arın. Yani o ateş ve inisiyasyonla sen özüne dön ve arın. Çünkü bu fırtınanın merkezinde başka türlü kalma şansın yok. Evet, ayın 21'ine kadar böyle affirmation'ları söylemeye devam etmek istiyorum. Çünkü bunu soruyorsunuz. Yoğunlukla istek var bununla ilgili. Onun için bunu paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Sevgilerimle ve kolay gelsin herkese.